Güney Koreli yüzücüler Dünya Yüzme Şampiyonası'na Erzurum'da enerji depoluyor. Avrupa'nın şehir merkezinde bulunan tek yüksek irtifalı olimpik yüzme havuzu olan Palandöken Olimpik Yüzme Havuzu iki bin rakımda bulunması nedeniyle çoğu ülkenin dikkatini çekiyor. Japonya'nın Fukuoka kentinde iki bin yirmi üç yılı on dört otuz Temmuz tarihleri arasında düzenlenecek olan on dokuzuncu Yüzme Şampiyonası için Güney Koreli yüzme sporcuları Erzurum'u tercih etti. Güney Koreli sporcular Türkiye ve Erzurum'a ilk kez geldiklerini ifade etti.
Türkiye'ye ve özellikle Erzurum'a ilk defa geldiklerini söyledi. Buraya gelmelerinin sebebi daha önce gelen Alman takım bunlara Erzurum'da yüksek rakımın olduğunu, bu güzel bir yüzme havuzunun olduğunu söylediler. Onun için buraya geldiklerini, Erzurum'u seçtiklerini söyledi.
sekiz yüzücüyle şampiyonaya hazırlanan takımda dört sporcu Güney Kore milli takımında yer alıyor.
sekiz sporcuyla buradalar. dört tanesi Kore milli takımında. Bir tanesi Macaristan'da Dünya Şampiyonası'nda madalya almış sporcu.
Güney Koreli sporcular Erzurum'u oldukça beğendiklerini söylüyor.
Erzurum'un güzel ve havuzun, özellikle havuzun güzel olduğunu, insanların güzel olduğunu, iyi olduğunu, otelde kaldıklarında yemeklerin güzel olduğunu söylüyor özellikle. Onun için de mutluyuz diyor. Tekrar gelebilirler.